Mobidictum'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Brawl Talk'u konuşacağız. Bu Brawl Talk yeni karakterin, harita modunun ve kalıcı bir modun ardından birkaç kostüm ve oyun parasıyla alabileceğiniz ek kostümleri içeriyor. Ayrıca yeni sezon altı Temmuz'da başlayacak ve on hafta sürecekmiş. Yeni bir karakter geliyor. Krematik karakter, adı Surge. E, yetenekleri Gene ve Spike Brawler'ların yeteneklerinin kombinasyonlarından oluşuyor. Yeteneği bir duvara vurursanız eğer, yani attığı skill vurursanız e, sekiyor. Ultisine basınca kendini geliştiriyor ve saldırıları değişiyormuş. Daha güçlü oluyormuş ve ultisi ayrıca bastığında birikiyor. Rütbe atlıyor sürekli ve eğer ölürseniz o rütbeniz düşüyor. Yeni kostümler geliyormuş. Bunlar exclusive, yani ayrıcalıklı kostüm olarak geçiyor. İlki Super Ranger Brock, ikincisi ise Mecha Paladin Surge gelecek. Videoda gösterildiği kadarıyla Super Ranger Brock, Brawl Pass'in paralı olan tarafındaki ilk hediye olacakmış. Sunucular çok fazla paranız olursa ne yaparsınız diye soruyor. Çok fazla parası olan oyunculara özel yeni kostümler geliyor. Sarıya ve gümüşe boyanmış bu kostümleri almak için gümüşte on bir altın, yani on bin e, oyun parası, e, altında ise yirmi beş bin oyun parası vermeniz gerekiyor. Tabi yirmi beş binlik altını almak için, yani altın kostümü almak için öncesinde on binlik gümüş kostümü almanız gerekiyor. Canavarlar nerede? Yeni iki tane canavar kostümü geliyor. Mega Beetle Bea ve King Crab Tick diye ve bunlara karşı savaşacak Streetwear Max geliyor. Yeni bir oyun modu geliyor. Evet, yeni bir oyun modu, Hot Zone değil. Yeni modda şehri yok etmeye çalışan canavarı yok etmek için iki dakikanız bulunuyor. Bu süre içerisinde canavarı yok etmeniz lazım. Renkli ve büyük bir T-Rex bu. Canavar rolünde bu modda bulunuyor. Bunu iki dakika içinde öldürmeniz lazım. Yeni bir özellik test ediliyormuş. Mermilerinizin içinden geçebildiği ama sizin karşıya geçemeyeceğiniz bir duvar bulunuyor. Bu duvar özellik olarak göllere benziyor ama bu duvarı yıkabiliyorsunuz. Hot Zone kalıcı oluyor. Önceki güncellemede ne kadar çok oynarsanız o kadar çok kalmasını istediğinizi anlayacağız demişlerdi. Belli ki oyuncular çok fazla oynadı ve yapımcılar sözünü tuttu. Hot Zone artık kalıcı bir mod. Böyle olunca Brawl Pass görevlerine de yeni Hot Zone görevleri eklenmiş olacak. Evet, daha fazla emoji geliyor. Bu emojiler yeni güncelleme ile birlikte oyun içerisinde de artık kullanılabilecek. Kupa yolu şu anda en fazla on dört bin beş yüze kadar gidiyor. Yeni güncelleme ile birlikte elli bine kadar gidecek. Yeni güncelleme ile birlikte Crow ve Beyaz Crow görsel olarak güncelleme alacak. Anlatılan her şey bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.